Selamun aleyküm can dostlarım, sevgi ailemin güzel gönüllüleri, geceniz mübarek olsun. Rabbim sizleri daha böyle nice mutlu, kutlu gecelere sağlıkla, huzurla ulaştırsın inşallah. Rabbim gönlünüze berat nurları yağdırsın. Berat kandili hürmetine Rabbim bu gece bana da size de hepimize inşallah beraatimizi versin inşallah. Günahlarımızı sıfırlamayı nasip etsin inşallah. Efendim olur mu demeyin sakın ha. Olur olur. Bal gibi olur. Büyük şeyler isteyin Rabbimizden. Çok şey isteyin Rabbimizden buyrulur. Hazinesi geniştir. İnsandan istemek değildir ki, insandan istemek gibi değildir ki ondan istemek. İstememiz acizliğimizi gösterir. Ne kadar çok istersek o kadar aciz olduğumuz ortaya çıkar. Bu da Rabbimizi hoşnut eder. Güç ve kuvvet O'nun, izzet ve azamet O'nun. Varlık adına güzel olan, hoş olan ne varsa hepsi O'nun. Biz aciz, zavallı, sonlu ve sınırlı kullarız. Lütfuyla yaşıyoruz. Eğer istemezse korkutur bizi. Hem de gözle göremeyeceğimiz kadar bir küçücük varlıktan ya da mikroptan ya da virüsten, adı her neyse, yapan yaptıran Allah'tır Celle Celaluhu. Kün feyekunun sahibidir. Ol der oldurur, öl der öldürür. Tedbir bizden, takdir Allah'tan Celle Celaluhu. Temizlenin diyorlar. Sadece el temizliği değil sevgi ailemin güzel gönüllüleri. İşte geldi fırsatı, bir tevbe ile bin günahı temizlemenin fırsatı. İşte geldi beraat gecemiz. Günahlardan beraat edelim inşallah. Kurtulalım bütününden inşallah. Sıyrılalım bütün hayırsız, ahlaksız, Müslümana yaraşmayan duygulardan inşallah. Rabbim böylece bir manevi temizliğe de bu gece hürmetine hepimizi kavuştursun inşallah. Sevgi ailemin güzel gönülleri, işte bu iki temizliği, hem el hem de gönül temizliğini yaptığımız zaman emin olun ki bedenimiz de şifa bulacak. Bağışıklık sistemimiz de güçlenecek Allah'ın izniyle.
Din işi, dünya işi diye iki ayrı şey yok, emin olun ki. Din işi de dünyaya yarar, dünya işi de hakkıyla yapıldığında din işidir, sevaplı bir ibadettir aslında. Ayrılık yok çünkü yaratan bir, emri veren bir, yapın diyen bir, yasaklayan bir. Ondur, odur, ondandır, onundur, onunladır her şey. Hazreti Pir Mevlana Kuddise Sırruhu ne kadar güzel söylüyor efendim. Ne buyuruyor? Onunla olursanız ömürde hoş, ölümde hoş. İşte bu hoşluğu yakalamak için daha fırsat var. Önümüzde saatler var ama çabuk geçer, hızlı geçer ömrümüz gibi. Dakikalarına varıncaya kadar inşallah değerlendirmek ve Rabbimizin razı olduğu, affettim dediği, bağışladım dediği kullardan olmak dualarınızla hepimize nasip olsun inşallah. Sevgi ailemin güzel gönüllüleri, bilirsiniz en makbul dua gıyapta yapılan duadır. Şimdi beni nereden dinliyorsunuz bilmem. Aramızda maddi mesafeler ne kadar uzak tahmin edemem. Ama yanı başımızdasınız, gönlümüzdesiniz. Dua adres istemez, dua mesafe tanımaz. Siz daha yaparken o duayı, o duanın gerektirdiği, içinde bulunan istekleri Rabbim çoktan nasip eder size. Biz bazen bunu fark ederiz, bazen de fark etmeyiz. Ama duamıza güvenelim inşallah. Ama duayı böyle dil ucuyla yapmayalım. İçten olsun, gönülden olsun. Kime Rabbimiz dediğimizin bilincinde olalım. Sonsuz ve sınırsız sıfatların sahibi, eşsiz ve benzersiz yüceler yücesi bir Rabb'a el açtığımızı, gönül açtığımızı bilelim. Bunun gerçekten farkında olalım sevgi ailemin güzel gönüllüleri. Gönlümüz şen olacak inşallah. Ümitli olalım. La taknatu min rahmetillah müjdesi var. Allah'ın rahmetinden ümidi kesmeyin müjdesi var. Asla ümitsiz değiliz. Ve lakin acizliğimizin de farkındayız. Aciziz.
Bakacak yüzümüz de yok. Anamın tabiriyle pis yüzümüze baksın Allah. Bakar mı? Bakar bakar. Onu bakılacak yüzler sırasına koyar da bakar, rahmetini yağdırır. Hazinesinden eksik değil. Gafurdur, rahimdir. Esirgemesi, bağışlaması sınırsızdır. Affı sonsuzdur. Sevgi ailemin güzel gönüllüleri, bu niyetle duamızın mutlaka kabul edileceği duasıyla, niyazıyla el açalım. Dua edelim de dualarımız kabul olsun diye tövbe edelim ama bir de tövbelerimiz tevbe olsun diye niyazda bulunalım. Namaz kılalım ama bir de namaz kılalım ki namazlarımız kabul olunsun diye. Evet, yaptıklarımızın eksiğini, noksanını biliyoruz. Ama Rabbimizin sonsuz merhametini, sınırsız rahmetini de biliyoruz. Adaleti değil ki güvendiğimiz. Kurban oluruz adaletine de ama adalet gelirse hepimiz yanarız. Ne kadar zayıf, ne kadar güçsüz olduğumuzun farkındayız. Onun için biz akıllıca davranıyoruz inşallah. Bu gece hürmetine Rabbim rahmetini yağdırsın gönüllerimize. Affını, merhametini, rahmetini yağdırsın ve bir tövbeyle bütün bir ömrün günahından kurtulan bahtlılardan eylesin bizi. Rabbim her ne muradınız varsa hayra tebdil edip kabule karin eylesin inşallah. Rabbim nice beratlara ulaştırsın ve beraat gecelerini beraatinize, beraatimize vesile kılsın inşallah. Sevgi ailemin güzel gönüllüleri, dua ediyorum, dualarınızı bekliyorum. Canlar, gücümüz kuvvetimiz bu. Elimizde başka bir şey yok. Ama bütün mazlumlara, bütün yoksullara, hele gönül yoksullarına, iman yoksullarına da dua edelim. Rabbim onları da rahmetiyle Hadi isminin mazharı kılsın ve o hidayetlere bizleri de vesile kılsın inşallah. Tekrar beraat gecenizi tebrik ediyorum. Nice beraatlerde daha huzurlu, daha özgür, daha Rab'be yakın iklimlerde buluşmak üzere diyorum. Canlarım, sevgi ailemin güzel gönülleri, hepinize hayırlı geceler diliyorum efendim. Allah'a ısmarladık.